Bugünkü videomuzda sizlere futbol tarihinde yapılmış olan en iyi kaleci kurtarışlarını derledik. Hazırsanız vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk görüntülerimizde hem Arsenal hem de İngiltere milli takımının efsanevi kalecisi David Seaman'ın yaptığı efsanevi kurtarışa göz atacağız. Efsane kaleci bu pozisyonda kariyerinin en unutulmaz kurtarışlarından bir tanesini yapmakta. 2010 Dünya Kupası'nda yaşanmış olan bu pozisyonsa en güzel kurtarışlardan bir tanesi olarak tarihe geçmiştir. Yıllarca İspanya'nın kalesini koruyan efsane kaleci Casillas, Robben'in şutunu çıkartırken bir kez daha ne kadar iyi bir kaleci olduğunu göstermiş. Bu görüntülerde ise bir kaleci tarafından yapılmış en unutulmaz kurtarışlardan bir tanesini göreceksiniz. Kafasıyla topu çizgiden çıkartan kaleci taraftarlar arasında bir efsaneye dönüşmüştür. Barcelona'nın Alman kalecisi Ter Stegen geçtiğimiz yıllarda oynanan bir karşılaşmada takımını kurtaran efsanevi bir kurtarışa imza atmakta. Sırada futbol tarihinin en enteresan kurtarışlarından bir tanesi var. Ekrana gelen karşılaşmada İngiliz kaleci son saniyelerde rakip kalede gol aramakta. Fakat topun rakibe geçmesiyle kale boş kalmaktadır. İşte tam bu anda Joe Hart müthiş bir azim göstererek topu çıkarmayı başarmıştır. 2013 yılında oynanan bu karşılaşmadaysa Peru kalesini koruyan kaleci son yılların en güzel kurtarışlarından bir tanesini gerçekleştirmekte. Kalecinin bu pozisyonda gösterdiği azim ve çaba kesinlikle takdiri hak etmekte. Özellikle saç stiliyle bir döneme damgasını vuran Meksikalı kaleci Ochoa, futbol tarihinin en sevilen kalecilerinden bir tanesi olmayı başarmıştır. Bu pozisyonda da Ochoa'nın yaptığı en güzel kurtarışlardan bir tanesini göreceksiniz. Futbol tarihinin en başarılı orta sahalarından bir tanesi olan kaptan Steven Gerrard, efsane frikiklerinden bir tanesini atmak için topun başına geçmekte. İngiliz futbolcu bir kez daha güzel bir şut çıkartıyor. Fakat kaleci jeneriklik bir kurtarışla topu çıkarmayı başarmıştır. Bu görüntülerde ise bir kez daha uçarak topu çıkartan bu kaleciyi görebilirsiniz. Sırada ise futbol tarihinin en iyi kalecisi olarak gösterilen Manuel Neuer var. Neuer ceza sahası dışında topa uçarak kafa atmış ve görülmemiş bir kurtarışa imza atmıştır.
Bu görüntülerde ise efsanevi kaleci Peter Cech'in ilerleyen yaşına rağmen yaptığı bu harika kurtarışı göreceksiniz. İspanya Ligi'nde ekrana gelen bu pozisyonda ise İspanyol kaleci son anda topu çıkartmayı bilmekte. Sıradaysa uzun yıllar unutulmayacak bir kaleci performansı var. Ekrana gelen görüntülerde kaleci iki pozisyon üst üste mükemmel bir performans sergilemekte. Ligi'nde oynanan bir karşılaşmada yaşanmış olan bu pozisyonda bir kez daha en iyi kurtarışlardan bir tanesine şahit olacaksınız. Bu görüntülerde ise Tottenham kalecisi jeneriklik bir kurtarışa imza atmış. Bu pozisyonda ise kontrpiyede kalan kaleci akıl almaz refleksleri sayesinde topu çıkartmayı bilmiştir. Barcelona'nın Alman kalecisi Ter Stegen yaptığı bu kurtarışla bir kez daha dünyanın en iyi kalecilerinden biri olduğunu ispatlamakta. Sıradaki görüntülerimizde ise Manchester City kalecisi Dimitri Payet'in kullandığı frikiyi tam 90'dan çıkarmayı başarıyor. Penaltı kurtarmak kaleciler için en büyük işlerden bir tanesidir. Bu pozisyonda tarihin en güzel penaltı kurtarışlarından bir tanesi. Bu görüntülerde ise bir kez daha Çek kaleci Peter Cech'in yaptığı unutulmaz kurtarışlardan bir tanesi var. Son görüntülerimizde ise eski Barcelonalı kaleci Victor Valdes'in futbol literatürüne geçmiş olan kurtarışını görebilirsiniz. Peki sizce futbol tarihinin en iyi kalecisi kim? Neuer mi, David De Gea mı yoksa Buffon mu? Yoksa başka biri mi? Görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.